Ama bugün sizlerle birlikte ganimet kasma gerçekleştireceğiz. Nasıl ganimet kasılır düşük köylerde? Hangi askerler, hangi ordu tercih edilir? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Şu an bu köyümde bebek ejder almışım arkadaşlar. yirmi iki tane bebek ejderimiz var. Ve büyü olarak da bakıyorum. Büyü, büyü olarak da dokuz tane yıldırım almışız arkadaşlar. Hemen bir saldırı gerçekleştirelim. Size nasıl saldırılacağını göstereyim. Bunu geçelim. Bebek ejderle alınabilecek değil. Mesela buradan altınları alabilirsiniz. Bakın altın madenlerine bakın. Altın madenleri full. Bunu geçelim. Bunu geçelim arkadaşlar. Böyle köyler çıkıyor. Bakın mesela iksir. Şu an iksir alabilirim. Güzel olur. Böyle köşelere bırakın arkadaşlar. Bebek ejderler tek tek kaldığı zaman kendini öfkelendiriyor. Bu yüzden yıkım yüzdesini daha çok alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle tek tek saldırılar yaparsanız eğer sizin de ganimetiniz çoğalabilir. Son savunmasını yıkalım arkadaşlar. Evet, bir yıldız avuç var. Evet, biliyorsunuz, şeyi kapıda gönderelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Neredeyse köyü üçleyeceğim o derece. Bebek ejderlerle. Hatta arkamızdan ağlamasın diye üçleyelim arkadaşlar isterseniz. Kara iksirini de alın. yedi tane bebek ejderim bu hafta şu anda kraliçeye vurabilecek hiçbir şey kalmadı köyde, görebilirsiniz. Bir büyü Tesla var. Büyü Tesla'yı çok rahat bir şekilde alabileceğime eminim. Bebek ejderim ne olur? Bunları size gösterdiğimiz takdirde evet köy üçlendi arkadaşlar, gördünüz. Buradan yıldız bonusumuzu da aldık ve aynı orduyu aktifleştirdik. Siz böyle sürekli saldırırsanız arkadan ordu gelir arkadaşlar ve böyle bir saatte iki saatte, hatta bunları kışla hızlandırma büyüsü vardı, şeyi vardı, iksiri, onu da kullanabilirseniz kışlalarda o bile size çok fayda sağlayacaktır.
Ve üç yüz beş yüz demeden arkadaşlar toplayıcılara bakın, saldırın. Doluysa toplayıcılar. Bakın mesela burası dolu. Geldi. Hiç aramaya gerek yok. Saldırın çünkü arkadan geliyor ordu. Yeni ordu geliyor arkadaşlar. Orduyla birlikte yeni saldırılar yaparsınız. Böyle böyle ganimet depolarınız fullenir. Hatta ne ara fullenir diye kendinize bile sorabilirsiniz. Bakın gördüğünüz hemen güçlendi köyün. Saldırı güçlendi. Yıldız bonusumuzu, yıldızımızı aldık. Görüyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu da bitirdiğim takdirde kara iksir kalsın. Şu anda kara iksir önemli. dört binini aldık zaten. Hemen yeni orduyu arkadan basıyoruz. Kendisi çıkıyor. Çıktığı zaman tekrardan yeni bir saldırı yapıyoruz arkadaşlar. Çok kısa bir sürede çıkıyor. Bakalım ne kadar. on yedi dakika. on yedi dakika sonra girersiniz. Tekrardan saldırınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bakıyorum burada herhangi bir yükseltmem yok. Ve bir de size ejderle olan saldırıları göstereyim arkadaşlar. Ejderle nasıl bir saldırı stratejisi uyguluyoruz, neler yapıyoruz, onları anlatayım. Onlardan bahsedeyim. Evet, burada şanslıyız ki okçu kulemiz bitmiş. Okçu kulemiz bittiğine göre yeni bir okçu kulesi yükseltmesine gidebiliriz arkadaşlar. Bu kadar basit. Burada full ejder var. Bakıyoruz yedi yıldırım bir öfke. Tek kraliçemiz ayakta. Hemen bir saldırı gerçekleştirelim. Oraya saldırabilirdim. Gerek yok arkadaşlar. Biraz da güzel. Hani nasıl saldırı yapabileceğim bir köy çıkarsa. Bakın dört yüz diyor ve benim saldırabileceğim bir köy. Hemen bakıyoruz köyde ne var? dört tane hava savunması var. Hava patlatıcıları şu anda önemli arkadaşlar. Şu taraftaki iki tane, bir, iki, üç, dört, geriye kaldı üç tane. Kral kalesi olmadığı için onu alamadık. Bu şekilde bir tane buraya, bir tane buraya. Kendinizi koridor açabilecek şekilde bırakırsanız, kraliçeyi de diğer tarafa bırakırsanız koridorunuz açılacaktır arkadaşlar.
Bu savunmaları bitip bitirdim. Aslında şu anda tıkanmış şekilde ejderlerimi bastığım zaman kraliçeyi bastım. Hava savunmasına yaklaştığımda ejderleri öfkelendirdiğimiz takdirde köyü dümdüz edecekler arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani hiç uğraşmamıza bile gerek yok. Evet, hava patlatıcı şu anda çok büyük sıkıntı çekiyor bize. Hani bir şey yapacağımdan değil arkadaşlar. Çok hani ejderler uçuyor, zaman kaybı, sinir bozucu o yüzden. Bakın şu anda tek bir hava savunması kaldı. Onu dönecek, dolaşacak, ya kraliçe alacak ya ejderler alacak. Ejderler yalnız ejderler de gitti. Klan kalesi almadığımız için şu anda iki yıldızda kaldı. Evet, okçu kulelerin önemi görüyorsunuz arkadaşlar. Bitirelim. Bir sonraki savaşımıza girelim. Yine ejderlerle dolu bir ordu. Tekrardan ejder. Arkadaşlar hani sürekli ordu basmayla uğraşmadığım için sürekli ejder yapıyorum. O yüzden hani girdiğimde ordu hazır olması için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hatta köylerinizi incelememi istiyorsanız yorumlara köy etiketinizi bırakabilirsiniz. Bu sayede ben köylerinizi incelerim. Ben hepinizin tek tek inceleyebilirim. Bunlarla ilgili bir video yapabilirim. Ben hobi amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Oynuyorum. Zaten gördüğünüz bir sürü köy var. Buraya saldıralım. Güzel ganimet veriyor. Burayı aldık. Üç tanesi kaldı. Onları buraya, onları süre için onları buraya bırakalım. Koridorumuz daralsın. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Köyünüzü inceleyebilirim. Sorun olmaz. Hepinizin tek tek. Hatta onlarla ilgili de bir video yapabilirim. Videoya çıkabilirsiniz. Sorun olmaz benim için.
Dediğim gibi hobi, hobi amaçlı yapıyorum. Öyle şeyim yok, bir beklentim falan yok. Ha olur da ileri yerlere gelirsek güzel olur. Neden olmasın? Sadece buna yoğunlaşabilirim YouTube işini. Ama sanmıyorum. Öylesine çekiyorum zaten. Hep bir hayalim YouTube videosu çekmek. Anı olsun. Bunlarla ilgileneyim gibisinden böyle. Şu anda hani tam profesyonel çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü hani tam anlamıyorum. Hani amatörüm diyebilirim şu anda. Hani ekranın köşesine kendimi koyayım falan. Hani bu gibi şeylerle pek diyebilirim. Buradan da ordumuzu basalım. Bir sonraki köye geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Gabriel isimli köyümüze geçiş yaptık. Burada bir saldırı atalım hemen. İksirler hep fazla geliyor. Neden? Çünkü iksirlerle genelde hep benim yaptığım taktiği yapıyorlar. Duvarları yükseltiyorlar. Sonra iksirle yapılabilecek hiçbir şey kalmadığı için iksir kalıyor. Birikiyor. Bakın mesela buraya bir saldırı yapalım. Tablet donuyor arkadaşlar. Oraya alamadım. Sağlık olsun. Ejderlerimiz alacak. Şöyle normal bir şekilde bırakalım. Ejderlerimizi. Hani farklı stratejiler deneyebiliriz arkadaşlar. Hani denenmez mi? Ama şu anda hani köyleri küçük. Yani strateji bir uygulayıp neden uğraşalım? Yani gerek var mı? Gerek yok gibi geliyor. Bu yüzden yani. Burada kraliçemiz on dördüncü seviyeye gelmiş. Yani yolu yaralamış arkadaşlar bakın. Ancak gerisi olmuş. Evet. Güzel. Kahramanlarımız geri kalmıyor arkadaşlar.
Ana hesapta bir yükseltme yapacağım. Bir işçi boşa çıkmış. Gizli Tesla. Son seviyeyi görmüş arkadaşlar. Dilerseniz bundan sonra oraya geçelim. Orada da bir saldırımızı gerçekleştiririz. Ganimetimiz yetiyorsa eğer gerçekleştirmeyiz, yetmiyorsa gerçekleştiririz. Ona göre de bir saldırı düzenleriz orada. Bakıyoruz şu anda burada saldırıdan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ana hesabımıza hemen girelim arkadaşlar. Yani hayatım olmuş gibi bu oyun. Öyle düşünebilirsiniz. Bakalım. Duvar basabiliyoruz. Duvara gerek var mı? Bir duvar basalım arkadaşlar. Sizlerle hatta bir değil iki duvar basalım. Çok hızlı bastım. Elim çarptı. İki duvar basalım. Şunları toplayalım. Zaten daha duvar basamıyoruz. En yakında inşaatçı kulübesi var. on yedi diyor. Bakalım milyonun güdümlü hava mayını. Güdümlü basalım arkadaşlar. Şu anda. Derken geldi zaten bir milyon. Şuradan da bir milyonumuzu tamamladığımız zaman gider basarız arkadaşlar. Ama fazlasında da gözümüz var. Yok değil. Ama kara iksiri oynuyoruz. Kara iksirle de burada ya barbar kral ya da şampiyon yükseltmesini gideceğim. Burada pek kupa önemli değil arkadaşlar. Bakıyorum şu anda ne yapabilirim? Bu nereden gelecek? Burası açık. Yani oradan gönderelim arkadaşlar. Birer tane vursalar. Şu anda basmaya bakalım. Teslim ol dedik. Alamadık ama bu sefer alacağız.
Buradan alabiliriz arkadaşlar. Şu anda hızlı olmaya da çalışıyorum çünkü video çok uzun oluyor. Sizlere gerekli şeyleri anlatıyorum ama videonun da o kadar uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hani sizin canınız sıkılmaması adına. Oyun kasıyor arkadaşlar. Kraliçeyi kurtardık. Çok hızlı bir şekilde. Şu anda yeterli bu ganimet. Hemen bakıyoruz. Bir yükseltmeye gidelim. Güdümlü hava mayını. Dev bomba sanırım. Güdümlü hava mayını. Bastık gitti arkadaşlar. En yakın ne zaman? dokuz gün sonra boşa çıkacak. Az geliyor olabilir arkadaşlar çünkü mikrofon ve herhangi bir envanter kullanmıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Köylerinizi incelememi istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.